Enerji savaşlarının en sert hissedildiği alanlardan biri de ulaşım. Peki ya arabaların suyla çalışabildiğini biliyor muydunuz? 1970'lerde Amerikalı mucit Stanley Meyer yalnızca suyla çalışan bir motor geliştirdiğini açıkladı. Bu motor normal suyu hidrojen ve oksijene ayırıyor ve hidrojen yakıt olarak kullanılıyordu. Yani araç sadece suyla yol alabiliyordu. Bir düşünsenize, depoya su dolduruyorsunuz ve yüzlerce kilometre yol gidebiliyorsunuz. Meyer bu buluşunu dünyaya duyurduğunda büyük yankı uyandırdı. Patentini aldı, televizyon programlarına çıktı. İnsanlar geleceğin yakıtını gördüklerini düşündü. Ancak çok geçmeden işler değişti. Bir gün bir restoranda yemek yerken aniden fenalaşmıştı. Yere yığıldığında söylediği son söz şuydu: "Beni zehirlediler." Kısa süre sonra hayatını kaybetti. İşin daha da ilginci, Meyer'in ölümünden sonra laboratuvarındaki belgelerin bir kısmı kayboldu.